Evet, şimdi Konya'da merkezde Gedavet Parkı diye bir park var. Şöyle hafif göstereceğim. Sonra Bayram abime baktım, Yusufçuk kitabını okuyor.
Evet.
Hemen yanımızda Ahmet abimiz var. Dün zaten konuşmuştuk kendisiyle ama Bayram abim çok değerli bir insan, çok kıymetli bir insan, çok ince bir insan. Yüzü diye demiyorum. Onun çok ince noktaları var. O noktaları ben kendisine bile söylemiyorum ama çok ince düşünceleri var. Beni çok şey yapıyor, iyi yakalıyor böyle. Şimdi Bayram abiyle biz yine radyo programı yaptık. Televizyonda program yaptık. Ondan sonra benim YouTube sayfamda Küçüksün Güzel Bayram Kabadayı diye yazarsanız görebilirsiniz. Bayram abicim merhabalar.
Merhabalar sevgili Cumali.
Abicim kendinden biraz bahseder misin?
Efendim ben Aksaray doğumluyum. Kutluköy'ünde dünyaya geldim 1963 yılında. Daha sonra askere gittim oradan. Yine askerliğimi Konya'da tamamladım. Acem Birliği'ni, Usta Birliği'ni Malatya'da tamamladım. Konya'da bir kamu iktisadi kuruluşu Krom Manezit Fabrikası'nda işe girdim askerden sonra. Orada çalıştım. Daha sonra özelleştirmeden dolayı işten çıkarıldık. Çok sonra yani 16 yıl sonra. Sonra bir ahire otobüs kaptanlığı yaptık.
Evet.
Ondan sonra da yine devletimizin özelleştirme mağdurları için yapmış olduğu bir yerleştirme sonucunda Konya Adliyesi'ne atandık.
Evet.
Adliyede de makam şoförü olarak 2010 yılında, 11 yılında pardon, emekli oldum.
Evet. Aslında hayatın bu bir yönü.
Evet.
Başka bir güzel sanatlar yönü var. Tatlı yönü var. Hoş yönü var. İşte orasından biraz bahseder misin?
Bahsedelim. Fotoğraf sanatıyla acizane uğraşımız var. Biraz da bağlama acizane çalıyoruz.
Biraz diyor Bayram abi ama fotoğraf sanatçısı, evet. Çok güzel fotoğraflarınız var.
Konya Barosu Türk Halk Müziği Korosu'nda 6 yıl hoca eşliğinde bağlama çaldık koroda. Sonra da işte ufak tefek yerlerde, dost meclislerinde filan arkadaşlarla
Dost meclislerinde, evet, sergiler de açıyorsun. Fotoğraflar.
şeyde doğru, ben Anadolu Kadınları adı altında 6 tane resmi sayılabilecek Sergiler açtım. İkisi Antalya'da, bir tanesi Aydın'da, efendim ikisi Selçuk Üniversitesi'nde, bir tanesi de Karaman Mehmet Bey Üniversitesi'nde olmak üzere 6 resmi sergi denilebilecek tarzda Anadolu Kadınları adı altında fotoğraf sergisi açmışlığım vardır. Fotoğraf çekmemdeki en büyük şey Anadolu kadınlarının yaşamıdır.
Evet. O saf.
Anadolu kadınlarını ben çok seviyorum. Çünkü geçen bir video yapmıştım bir yerde. Şöyle bir cümle kurmuştum. Anadolu kadınları olmazsa Anadolu erkekleri açtır diye, aç kalır diye. Hakikaten öyle. Çıkın Anadolu'yu gezin. Tarlada, bağda, bahçede, dağda, derede, ovada, nerede işte coğrafi hangi bölge aklınıza geliyorsa oralarda Anadolu kadınlarını bir iş başında görürken, çalışırken görürsünüz yani.
Evet.
O yüzden Anadolu kadınları benim fotoğrafçılık sanatımda en ön sırayı alan bir oluşumdur.
Konu var. Evet. Konu olarak önceliyorsun.
Evet. Dolayısıyla buradan şunu söylüyorum. Fotoğraf çekmek isteyenlere. Bu arada hep fotoğraf hiç diyemedim. Hep fotoğraf.
Fotoğraf. <laughs> Fotoğraf.
<laughs> Fotoğrafı hiç diyemiyorum yani telaffuz edemiyorum.
Evet, evet.
Hep fotoğraf diyorum. Şimdi fotoğraf çekmek isteyen veya buna gönül vermiş dostlara acizane tavsiyem şudur. Mutlaka çok çok fotoğraf çeksinler ve çektikleri o fotoğrafları hiç silmesinler. Hep kaydetsinler. Zaman gelecektir. Onların beğenmediği o fotoğraflar çok muhteşem bir klasikler arasında yer alabilecektir belki de. O yüzden çektikleri fotoğrafları kimse silmesin. Bol bol da fotoğraf çeksinler.
Evet. Fotoğraf yönü böyleydi. Müzik yönü zaten Bayram abinin yani çok çok severim. Sesi, sözü, sazı,
Evet, müzik yönünde birkaç acizane bestemiz oldu.
besteleriniz.
Mesela onlardan bir tanesi Ahmet abinin burada, kendisi burada.
Evet.
Onun ben ona diyorum ki Abdurrahim Karakoç, Konya'da ikamet eden Abdurrahim Karakoç'un varislerinden bir tanesidir diyorum ben Ahmet Şener kardeşim için. Dolayısıyla onun bir bu bayramda böyle geçti şiirini türkü yapmıştık. O da bu bayramda böyle geçti diye YouTube'a yazarlarsa Bayram Kabadayı diye oradan izleyebilirler. Söz Ahmet Şener, müzik Bayram Kabadayı'ya ait.
Evet. Bayram abimi Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan takip edebilirsiniz.
Bayram Kabadayı olarak direkt takip edebilir.
Evet. Bayram Kabadayı.
Evet.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Senin yerin çok ayrı.
Sağ olasın Cumali kardeşim.
Çok sağ ol.
Bizleri burada ziyaret ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Saygılar sunuyorum.
Görüşürüz.